Merhabalar değerli dostlar. Ülkemizde ve dünyanın pek çok ülkesinde uzun yıllardır birçok insan tarafından kutlanan Babalar Günü'nün ilk olarak nasıl ortaya çıktığı ve dinimizde bu kutlamanın caiz olup olmadığı konusu açıkçası çokça merak edilen konu ve sorular arasında. Ben de bu sorulara bir cevap mahiyetinde bu konuyu sizlerle bugün paylaşmak istedim. Kıymetli dostlar, pek bilinmese de Babalar Günü'nün kökeni ve tarihi Batı Virginia'daki küçük bir kasabaya kadar uzanıyor. Babalar Günü 6 Aralık 1907'de Amerika'da bir maden faciasıyla da ilişkilendiriliyor. Fairmont Coal Company madenlerinde meydana gelen bu Amerikan tarihinin en üzücü madencilik felaketi olarak da adlandırılan bu faciada 362 madenci hayatını kaybetmiş. Bu faciada binden fazla çocuk yetim kalmış. İşte bu olay sonucunda kasabada yaşayanlar tarafından bu ölen babaları onurlandırmak ve vefa borçlarını ödemek için özel bir anma günü fikri ortaya atılmış. 1908 yılının 5 Temmuz'unda West Virginia'da yaşayan Grace Golden Clayton isimli bir kadın devamlı gittiği kilisenin papazına bu söz konusu maden patlamasında yaşamını yitiren babaları anmak için özel bir ayin yapılmasını teklif etmiş. Fakat Babalar Günü ilk kez 19 Haziran 1910'da Washington'ın Spokane şehrinde kutlanıyor. Daha sonra ise diğer eyaletlere yayılıyor. Ancak Babalar Günü resmi olarak kayıtlara baktığımızda 1924 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Calvin Coolidge desteklemiş. Sonra 66 yılında o dönemin başkanı Lyndon Johnson her yıl Haziran ayının 3. pazarının Babalar Günü olarak kutlanmasını açıklayan bir bildiri yayımlamış. O gün bugündür de malumunuz dünyanın birçok yerinde Babalar Günü olarak kutlanmakta. Peki Babalar Günü'nü kutlamak caiz midir? Değerli dostlar, Babalar Günü'nün kökeni ve tarihi anlattığım bu şekilde ifade edilse de aslında gelindiği noktada bu amaca asla hizmet eder vaziyette değil. Bir kilisede papaz ve bir ayinle anma programları yaptıklarında ve insanların teveccühü sağlandığında amaç değişmiş. Dünyevi fırsatlar düşünülerek bu gelenek araç haline getirilmiş ve tabiri caizse fırsata çevrilmiş. İslam anlayışına baktığımızda ise babasız kalan yetimler vurgulanır. Onlara kol kanat olabilmek amaç edinilir. Kazanç değil, infak cihetine ağırlık verilir ve böyle bir güne mahsus bir baba veya anne sevgisini yılda bir kez hatırlamak dinimize göre tavsiye edilen bir şey de değildir. Bilakis İslam dini beşikten mezara, yani ilk günden son güne kadar anne baba hakkında sürekli tavsiyede bulunan hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle emreder. İsra Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qadâ rabbuke allâ ta'budû illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. İmmâ yeblughanne indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenharhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ. Sadakallahul azim. Rabbin sadece kendisine ibadet etmenizi ve anne babaya iyilik etmeyi kesin olarak emretti. Şayet bunlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme. Kendilerini azarlama. Onlara güzel ve tatlı söz söyle. Onlara karşı daima alçak gönüllü olup şefkat ve merhamet kanatlarını ger ve Rabbim, ben küçükken onlar beni nasıl merhametle yetiştirdilerse sen de onlara öylece merhamet et de. Bir başka ayette ise ey insan, eğer onlar, anne baban seni bana, yani Allah'a karşı isyan etmeye teşvik etseler bile bu konuda onların dediğini yapma. Ama yine de dünyada olduğunuz sürece onlara karşı saygıda, güzel davranmada kusur etme buyurulmaktadır. Kıymetli dostlar, bu ne müthiş bir merhamet, bu ne harika bir şefkat. Allah'ı inkar eden bir kafir bile olsa anne babaya karşı inanılmaz bir hoşgörü. Bakınız, İslam dini her konuda olduğu gibi bu konuda da ortaya koyduğu bu evrensel ahlaki prensipleriyle başka doktrinlere kıyas kabul etmez meziyetlere sahip olduğunu tarihe bir kez daha tescil ettirmiştir. Kur'an-ı Hakim yalnız yılda bir defa değil, her gün kendi muhataplarına, bizlere bu telkinleri tekrarlamaktadır. Değerli dostlar, İmam Gazali Hazretleri de bizlere şöyle tavsiye eder. Evladım, Son derece dikkat edeceğin bir husus varsa o da kimlerle düşüp kalktığındır. Şunu iyi bil ki bir sepet sağlam elma içindeki bir çürük elmayı sağlama çıkartamaz. Fakat bir çürük elma hepsini çürütebilir. Bunun için daima salihlerle beraber ol. Kıymetli dostlar, insan taklit meyliyle yaratılmış. Yani muhabbet duyduğu kimsenin haliyle hallenir. Bakışı, konuşması, tefekkürü, gönül dünyası kalpten kalbe olan akış dolayısıyla aynileşir. İşte bu hakikat sebebiyledir ki bir Müslüman hayatının her safhasında İslam şahsiyet karakterine, vakarına yaraşır şekilde yaşamalı, salihlerle beraberliğe de gayret göstermelidir. İslam dışı adetlere, bu tarz batıl geleneklere, gayrimüslimlerin hallerine, onların modalarına, giyim kuşamlarına, onları heves etmekten ciddiyetle sakınmalıdır. Bu hassasiyet çok mühim. Aksi halde Allah muhafaza iman zaafına sebebiyet verebilir ki, nitekim ashab-ı kiramdan Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Elbiseler elbiselere benzeyince kalpler de kalplere benzemeye başlar. Ve ümmeti olmaktan şeref duyduğumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz büyük bir tehdit ihtiva eden şu hadis-i şerifleri de bu hususta temel ölçü veriyor. Bir kavme benzeyen onlardandır. Allah bizleri muhafaza eylesin. Fakat maalesef günümüzde dünya hayatını ahiret hayatına, geçici ömrü ebedi hayata tercih eden, gayrimüslimlere ait bu adetleri, gelenekleri, görenekleri taklit eden insanlar var. Çoğaldı. Bugün yine maalesef batıl ehline olan özenmeler maneviyata zehir saçıyor. İnternetin yanlış adresleri, televizyonun menfi yayınları, modalara bakıyoruz, reklamlara bakıyoruz, onların nefsaniyeti tahrik eden ve ahireti unutturan hayat tarzını sürekli gözlere, gönüllere zerk etmeye çalıştığına bakıyoruz. İslami eğitimden uzak yetişen genç nesiller yavrularımıza bakıyoruz. Batılın nefse hoş gelen yaldızlı o hayat tarzını heves etmeye başlıyor. Giyiminden kuşanmasına, yemesine, içmeye, konuşma tarzından tıraş şekline kadar her hususta bir özenti meydana geliyor. Bu şekli beraberlik zihni beraberliğe, o da zamanla Allah muhafaza kalbi beraberliğe doğru götürerek imana zarar veriyor. Yani sadece babalar günü değil, anneler günü, sevgililer günü gibi, yani bu tür kutlamalar eşini, annesini, babasını kaybetmiş büyük küçük herkesin yarasını kanatmaktan ve kapitalizme hizmet etmekten başka bir amaca inanın dayanmıyor. Kaldı ki değerli dostlar, Vatanımız için savaşan ve her gün şehit düşen gencecik babalar varken geride kalan o gözü yaşlı evlatlara nasıl deriz? Bakın bugün Babalar Günü kutlanıyor. Yani neresinden tutsak kör zihniyetin kör düğümü. Sahiplerin sahibine Allah'a emanet olunuz. Allah'a ısmarladık.